Buna sorabilirsiniz.
Hanımefendi, siz neyi söylemek istiyorsunuz? Onu sorun bakayım bana önce.
Ben size diyorum ki Bülent Ersoy olarak bir öncülük yapın.
Evet.
En ucuz kürkünüzü alın. Taksim Meydanı'nda yakın ve bir daha hiç kürk giymeyin. Bütün toplumu bir farkındalık oluşturun ve açın bütün sanat camiası kürk giyenle de görüşmeyeceğim deyin. Bak Nurseli bile size yorum yapmaya korktuğunu söyledi.
Niye korksun
Hayır canım.
Bunların var ya hepsini bir yola hizaya getirin.
Nurseli, korkmaz.
Hayır, hayır. Ben saygımdan öyle.
Hayır, Nurseli hiçbir şeyden, Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmaz.
Hayır, hayır.
Biliyorum.
Son derecede lider ruhlu kızdır.
Şunu söyleyeyim, ben bunu yapın diyorum.
Bülent Hanım, ben size olan saygımdan yani şey.
Espriyle öyle söyledi.
Ya ben de
Yani
Evet, espri.
saygılıyım, saygısızlık mı yapıyorum?
Şimdi diyor ki Bülent Ersoy, siz giymeyebilirsiniz, siz buna karşı olabilirsiniz, ben bunu giyerim diyor.
Tamam. Anladım, o tamam.
Çünkü diyor madem böyle bir sektör var, ben de yok şimdi anlatıyorum ben de fikrimi.
Ben onu anladım. Anladım.
Önce bu sektörü durdurun.
siz
Doğanın katledilmesine karşı olduğunuzu söylediniz.
Hayır. İyi de ama insanlar çimleri...
Ağaçların kesilmesine karşısınız.
hayır onları Nurselicim onları zaten duymazdan geliyorlar.
Bakın hayatım, Nurselicim sana da burada kusura bakmayın, çimlere basmayınızı devlet yazıyor, belediye yazıyor.
Yani doğanın katledilişi önemli değil.
Sen çime basanı lütfen çime basma diye uyarmak senin toplumsal
O zaman o kadar yetkiliyseniz,
Ama mesela o kadar korkunç bir
görevin.
hayır o kadar yetkiliyseniz buyurun
şehirleşme var.
Herkes bu bireysel sorumluluk.
devletin en üst kademelerine kadar şikayette bulunun ve bunlar niye yasaklanmıyor deyin.
Ben size bunu yapın. Bülent Ersoy. Bakın Sayın Bülent Ersoy diyorum ki siz bir divasınız. Siz bir sanat camiası, herkes sizin karşınıza hazır ol.
Siz de o divaya akıl verir tarzda yorumlar yapıyorsunuz.
Bırakın bu zevkinizden en ucuz kürkünüzü bakın, pahalısını demiyorum. En ucuzunu Taksim Meydanı'nda yakın.
Hayır, bunu siz söylüyorsunuz.
Yapın diyorum yani ben isterim ki siz önder olun.
Niye yapacağım sizin lafınızla?
Ay hayır, önder olun.
Neden yapacağım yani? Siz söylüyorsunuz diye.
Ne var kürk giymeseniz ne olacak?
Ay, yapmıyorum.
Hayvancıklar yaşasın.
Yapmıyorum.
E tamam yapmayın ama tamam ya ben zaten zorlayamam sizi.
O kadar.
Ama neticede o hayvanlar katlediliyor.
Hayır, beni kimse zorlayamaz zaten. İsteyen istediği şekilde düşünür, yorum yapar, yaptığı yorumla da kalır.
Evet. Peki Bülent Hanım, hep şu eleştiri diyorlar ya, ben söylemiyorum söylemler üzerinden. Bülent...
Geleyim.
Evet.
Konu hayvanlar.
Hı hı.
Bu hayvanları ben kesmiyorum. Ben boğazlamıyorum. Ben öldürmüyorum. Bu bir efendim
Ticaret.
ticari bir alışveriş. Bunlar dünyada efendim bunun satışı var.
Bence bana bu tabii yine kendileri bilirler. Ben akıl vermiş gibi olmayayım da hani bana bunları söyleyeceklerine biraz daha yaptırım güçleri var ise bunu o zaman efendim dünyaya bayrak açacaklar ve bu kürk satışlarını engelleyecekler.
Mani olsunlar.
Kimse de o zaman almayacak.
Bülent Hanım, Sevda ben, iyi akşamlar. Şimdi güzel bir konuya temas ettiniz ama sizler aldığınız için bunlar satılıyor ve devam ediyor.
Buyurunuz.
Siz ve sizler, işte siz ve sizin gibi alanlar, yani kürk almayı sevenler yüzünden bu sektör devam ediyor maalesef.
Ha ben aldım. Bülent Ersoy'la mı bunlar yürüyor?
Hani bir dizi sektöründe de vardır ya, seyrettiğiniz için yayınlanıyor. İşte alındığı için bu hayvanlar katlediliyor hala. Hani ben de bir hayvan severim. Bu yüzden hani ben sizin bu savunmanızı...
Vallahi bu hayvanseverlik modası da yeni çıktı hanımefendi, kusura bakmayın. Yani hiçbir şey bulamayan veyahut da herhangi bir şekilde kendini huzursuz hisseden hemen hayvanlara sarılıyor.
Şimdi bir de bir şey sor. Hı.
O zaman niye ayakkabı giyiyorsunuz?
Yine bak hep aynı. Bakın şimdi bir ihtiyaçtan hani...
Neden giy? Hayır be, şimdi siz bana sordunuz. Ben de zat halinize soruyorum ve sizin gibi düşünenlere fikir teatisinde bulunuyoruz ya.
Hayır işte dinimizde şimdi...
Şimdi demokrasinin gereksinimi olarak fikir teatisinde bulunuyoruz.
Hayır ama şöyle bir şey var. Evet. Şimdi ayakkabısı yapılan ürünler...
Siz hayvan seversiniz. Ayağınızda deri ayakkabı yok mu?
Bakın deri ayakkabı, eti, et...
Oturduğunuz koltuklar deri değil mi? Taktığınız kemer deri değil mi?
Tamam.
Çantanız deri değil mi?
Bakın Bülent Hanımcığım, şimdi caiz olan, yemesi caiz olan etlerin derileri de ısraf edilmez ve insanlık yararına kullanılır. Mesela yılan derisinin de kullanılması aslında dinen caiz de değildir. Yani lükse girdiği zaman orada bir vebal de giriyor ortaya. Anlatabiliyor muyum? Zevke giriyor.
Neyin vebali hanımefendi?
O hayvanların zevk uğruna öldürülmesi.
Bu benim, hayır benim Bülent Ersoy olarak efendim bunda herhangi bir söz sahibi olacağım konu değil bu.
Ama işte alıyorsunuz.
Onun için bu sektörde, bu bir sektör ve insanlar alıyor ve giyiyor.
Ama alıyorsunuz.
Dünyadaki artistler de aynı şekilde giyiyorlar.
Evet.
High society insanlar da Efendim alıyorlar, giyiyorlar. Ben de aldım ve giydim. Bu kadar basit.
Evet.
Peki bir şey eklemek istiyorum. Siz bir markasınız. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada bir markasınız. Böyle bir şeye bence önderlik yapmalısınız. Bakın bir kardeşiniz olarak söylüyorum.
Ben yapmam hanımefendi, yapmam. Yapmam efendim.
Ama bir de bir şey soracağım. Bu pandemi döneminde ki üzüldüğünüzü söylediniz.
Pandemiyle ne alakası var hanımefendiciğim?
Ama yani insanlar geçim zorluğu çekerken hani böyle bir pahalı bir haberle gelmeniz.
Bunu zaten ben söyledim. Aradaki diferansı ben muhterem basın müntesibi arkadaşlarımla olan bir röportajımda daha bunlar ortaya çıkmamıştı. Bu spekülasyonlar yoktu. Ben o zaman dedim ki aslında bazı şeylerden rahatsızım ama elden bir şey gelmiyor. Ben tek başıma ne yapabilirim ki?
Evet.
Peki şunu yapabilir miydiniz? Bu kış 40.000 TL'ye kürk almıyorum. Bunların bu parayı ya Çağdaş Yaşam'a bu kürkleri bağışlamak yerine bundan sonra kürk almayın. Paralarını Çağdaş Yaşam'a bağışlayın mesela.
Hanımefendi nereden biliyorsunuz benim vasiyetimde?
Tabii ki yapıyorsunuz. Daha fazla yapmış olursunuz.
Evet, çokça Bülent
Hayır, yapıyor.
Hayır, benim vasiyetimin
Hanım'ın çokça yardım.
Nursel'cim ben onu biliyorum, yapmıyor demiyorum.
geçmiş vaziyet.
Ama mesela çok da güzel bir farkındalık olurdu.
Müsaade buyurun. Aynı anda konuşamıyoruz çünkü telekomünikasyonel şartlarda birbirimizin üzerine düşüyor konuşmalarımız. Müsaade buyurursanız ben konuşayım.
Tabii buyurun.
Sonra bir sorunuz olursa onu da
Buyurun.
Evet.
son derece lider ruhumla cevaplandırırım.
Buyurun.
Buyurun.
Efendim şimdi şöyle bir şey, neden bahsediyordum onu da unuttum şimdi.
Ben sormuştum da size. Sorayım mı tekrar?
Ne sormuştunuz acaba?
Dedim ki hani bu senede kürk almasaydınız da bunu Çağdaş Yaşam'a yapıyorsunuz da daha çok yapmış olurdunuz dedim.
Ha, şimdi evet anladım. Hanımefendi bunu zaten o 40 bin lira ya da 60 bin lira ya da 500 bin lira neyse vereceğim, harcayacağım parayla bir alakası yok ki bunun. Ben zaten çeşitli şekillerde nerelere ne yardımları yaptığımı ibadette kabahatte gizlidir ve bunlar sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek diye bunlar
Allah kabul etsin.
Evet.
yaşanılmış ve söylenilmiş atasözleridir. Ben böyle şeyler ortaya çıkıp da birileri beni efendim aha ne kadınmış ya görüyor musun bak diyecekler, iki kişiden daha fazla alkış alacağım diye beyan etmez.
Yo, ben öyle demedim.
O tarzda bir insan değilimdir.
Sizin ona ihtiyacınız yok.
Onun için yardımlarım zaten vardır. Ve nitekim daha önce bundan 5 sene önce yapmış olduğum vasiyetim ile 3. maddesi Türkan Saylan hanımefendinin bu vakfına ayrılmış bir şeydi. Kürk vereceğim demedim zaten. Sadece Kürkler değil.